Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev seçim sonrası ilk yurt dışı ziyaretini Rusya'ya gerçekleştirdi. Tokayev, Moskova'da yapılan müzakereler sonrası Bölgeler Arası İşbirliği Forumu'na katıldı.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in davetlisi olarak Rusya'da resmi temaslarda bulundu. Tokayev, Bölgeler Arası İşbirliği Forumu'nda yaptığı konuşmada, Kazakistan ve Rusya karşılıklı yarar sağlayan stratejik ortaklık kurmayı başardılar açıklamasında bulundu. Ayrıca ticarette tüm kısıtlamaların kaldırılması ve karşılıklı yarar sağlayan koşulların yerine getirilmesinin ülkelerin ekonomik büyümesine de katkı sağladığını kaydetti. Kazakistan'ın Rusya'ya yaptığı ihracat hacmindeki artışa dikkat çeken Tokayev, geçen yıl Kazakistan ve Rusya arasındaki ticaret hacminin yirmi dört virgül beş milyar dolarla yeni bir rekor seviyeye ulaştığını ifade etti. Kazakistan'da Kazakistan-Rusya ortak girişimlerine sahip on yedi binden fazla şirket faaliyet gösteriyor.